Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı inanılmaz kolay, görüntüsü kadar tadı da şahane olan kakaolu irmik tatlısı yapacağım. Az malzeme ile bu kadar pratik bir tarif gerçekten çok nadir arkadaşlar. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Pişirme tenceremizin içerisine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 litre sütün de tamamını boşaltalım arkadaşlar. Orta ateşte yavaş yavaş el çırpıcısı ile karıştırarak pişirmeye başlayalım. Karıştıra karıştıra yavaş yavaş başından ayrılmadan orta ateşte pişmeye bırakalım arkadaşlar. Zaten 6-7 dakika içerisinde göbek atıp katılaşmaya başlayacak. Hafif katılaşınca bir paket vanilyamızı ekleyelim. Karıştıralım birkaç tur arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi bu kıvamı aldığında hemen ocağımızı kapatıp ocaktan alalım. Borcamımızı ya da kalıbımızı ıslatıp süzdükten sonra sıcak tatlımızı içerisine boşaltalım. Kaşığın tersiyle de üzerini birazcık düzleştirelim arkadaşlar. Hafif ilk sıcağı geçtikten sonra üzerini streç filmle kaplayıp 2 saat buzdolabında dinlendirelim. Arkadaşlar tatlımızın sıcak olması gerekiyor. İlk sıcağı geçmiş tatlımızın üzerini kapattık ve buzdolabında 2 saat dinlendirdik. Buz gibi oldu, dinlendi. Servis tabağına hemen ters çevirelim arkadaşlar. Zaten çok çabuk çıkıyor. Keskin bir bıçak yardımıyla karelere ayıralım, keselim. Arkadaşlar ben kare olarak kestim dilimlerini ama siz dilerseniz top şeklini verebilirsiniz. Dilerseniz avuç içerisinde yuvarlayabilirsiniz. Kaşık kaşık avucunuzun içerisine alıp nasıl isterseniz şekil tamamen size bağlı. Hindistan cevizi, fındık, fıstık, Antep fıstığına bulayalım arkadaşlar. Dilerseniz sadece uç kısımlarını bu şekilde de bulayabilirsiniz. Tam ortasına gelecek şekilde badem, fındık, fıstık batıralım, süsleyelim ve buz gibi gönül rahatlığıyla servis edebilirsiniz arkadaşlar. Benim tarifime sonuna kadar güvenebilirsiniz. İnanılmaz lezzetli, az malzemeli ve çok pratik bir tatlı arkadaşlar. Siz de mutlaka denemelisiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.